Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sitemize ve kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ağustos ayı burcunuzun danışmanlığa büyük ölçüde açık olacağını gösteriyor. Bu yakın ilişkinizde yardım için veya sadece problem çözme için olabilir. Başkalarıyla çatışma sizi nesnel, dışarıdan bir fikir aramaya sevk eder. Bazıları için bu aslında en iyi kiminle çalıştığınızı göstermeye yardımcı olurken, uyumlu olmadığınız kişilerden vazgeçmenize izin veren bir rekabet zamanı da olabilir. İlişkilerin bu yeniden değerlendirilmesi yirmi üç Ağustos'a kadar devam edecek ve bundan sonra neden bazı insanları hayatınıza çektiğinizi görmek için iç dünyanıza çekileceksiniz. on iki Ağustos dolunayı kendi burcunuzda ve bu da önümüzdeki iki hafta boyunca sizi fazlasıyla duygulandırıyor. Oldukça duygusal hissedeceksiniz. Ancak endişelenmeyin, uzun sürmez. Sadece duyguları hissedin ve içinizin temizlenmesine izin verin. Yani gerçekten bu, kendinizi herhangi bir iç öfke ve kargaşadan arındırmak için oldukça iyi bir zaman. Bunu örtbas etmeye çalışmanın ve gerçekleşmemiş arzularınızla boğuşmanın kesinlikle bir anlamı yok. dört yirmi altı Ağustos tarihleri arasında Merkür Başak'ta. Çalışmanız psikolojiyi içeriyorsa bu harika bir dönem olabilir. Çünkü bu derin düşünme ve zihin araştırma zamanıdır. İş yerindeki iletişim tam anlamıyla sağlanamaz ve herkesin hareketlerinin arkasında manipülatif bir plan var gibi görünüyor. Venüs Yengeç Burcu'nda on bir Ağustos'a kadar devam ediyor. Ne yazık ki bu gönül işleri için yılın en sıkıcı zamanı. Neyse ki yılda sadece bir kez oluyor. Ancak bu dönemin iyi olduğu şey sağlıktır. Kendinizi içten dışa güzelleştirmek için bu üç haftayı kullanabilirsiniz. Şu anda bir detoks diyetine bağlı kalmanın gerçekten kolay olduğunu göreceksiniz ve aynı zamanda bir spor salonuna katılmak ve formda kalmaya söz vermek için de iyidir. Bir fitness dersi aracılığıyla gelecekteki bir partnerle bile tanışabilirsiniz. on iki Ağustos'tan itibaren Aslan Burcu'ndaki Venüs, evlenmek için yılın en uğurlu zamanı. Venüs'ün etkisiyle ilgiyi üzerinize fazlasıyla çekecek, uyumlu iletişim sağlayabilecek ve büyüleyici bir etki yaratacaksınız. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki bağın güçlendiğini ve daha uyumlu bir hale geldiğini hissedebilirsiniz. Bu ayın yorumu bu şekilde sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Gelecek ay görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.